Ay ay Samet Samet ay ay Samet Samet.
İyi vururdun sen normalde.
Şey gibi söyledi, ben hiç GTA oynamadım, benim GTA olmadı ya dedi ya bir ara.
Ya senin nickin ne amına koyayım? Şeytan dedim, Samet dedim. Her boku dedim.
Kaptan Bilek amına koyayım.
Ha.
Şeytan niye diyor, Samet niye diyorsun ya?
Bulamadım ki orada.
Yayın yayın.
Yayın yayın mı? <laughs> Yayın yayın yok.
Yarın yayın açmazsan sen ananı sikeyim. Hadi şimdi hipnoz et bunu.
Hayda.
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Çağrı sen kime gittin bugün?
Sana ne lan yarram? Şu an söylenecek olsa söyleyeyim amına.
Neden söyleyeyim?
Seni amına koyduğumun çocuğu. Asın şunu. Şerifle nasıl konuşuyorsun sen?
Ben değilim, ben değilim.
Amına koydum. Asın bunu lan. Lan salak mısın, onu niye atıyorsun?
Vallahi hep farklı profilde adamlar aldı.
Öldürecek kızını. Gelin bo 7'yi uzatalım.
<laughs> Bo 7 diyor.
Gel gel amına koyayım. Bo 7'sini sikeyim. Bir de bo 7 çıktı bak.
Nasıl çıktım tuzağa ama amına.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi bir de bo 7 çıktı başımıza yani.
Kanka Bo 3'ün aynısı Bo 7 işte, anladım.
Eğer ki bu VS'lerde bo 7'den daha üstüne çıkan olursa şimdi de anasını avradını sikeyim. Bütün dünya anama sövüyor ya.
Ya tanımıyorlar kanka sonuçta. Samet, binlerce Samet var. Belki de başka Samet.
Artık meşhur ettin ortam yani.
Aa.
Orospu çocuğu deyince millet beni gösteriyor parmağıyla amına koyayım.
Ama diyor zaten Samet.
Abi biz iyiyiz.
Bak Samet, sen bu odada ne yapıyorsun Samet?
Ya ortağım. Ya.
Ne ara geldin Samet abi sen?
Amına koyayım, burada yayındaydık, seni göremedik. Bu odada mıydın sen pezevenk? <laughs>
Kızları okuduğun yetmedi orospu çocuğu burada var, rahat bırak.
Sesini de çıkarmıyor ya.
Harbiden sızmış bak, araya sızmış.
Meğerse pezevenk pembe dizilerde takılıyormuş amına koyayım.
Lan şimdi girdim, şimdi girdim.
Kaç senelik ortağımı burada pembe diziler odasında buldum. Allah belanı versin senin. <laughs> Bir de o ağzımı sürersem Allah belamı versin. <laughs>
Şimdi sosyal medya şifrelerini de dökülecek dillerinden dikkat et.
Tamam abi, Samet ortağımınki neydi lan, Nova.
Beni sikim sus lan.
Ben buradan bir şeyler çıkartırım.
Sus lan amına koydum.
Adam hipnoz oldu abi adam.
Hala aynı şifre mi lan Samet?
Geri zekalı mısın Çağrı ya?
O zaman da beni değiştirmedin mi abi?
Etki altında adam, etki altında, kendi demiyor.
Etkini sikeyim öyle. Ya ebenin ama oradan çim türetse ben bütün şifrelerimi değiştireceğim mi Çağrı şimdi?
<laughs> Hayır oğlum. Bir şey söyleyeceğim harbi.
Nova Samet 34.
Oğlum.
Hiç gerek kalmayacak Samet. Bunlara hiç gerek kalmayacak.
Yapsana çete bir hipnoz yap. Hepsini unuttum amına koyayım. Tamam ortam tuşu yaptım.
Nasıl?
Ekran versene Samet abi.
Boğulacaktım amına koyayım.
İbo aşkım indi mi oyun?
Oğlum başka tuşu söktüm oraya taktım ya.
Abi sen bir saattir bununla mı uğraşıyorsun amına koyayım?
Abi adam orada kimyasal deney yaptı bak, girmemiz lazım artık.
Oğlum terledim anasını sikeyim iğnelerle bile söktüm.
Ben Survivor'ım.
Tamam. Bir mavi eledik, bombacı yok. Sinan rolün ne Sinan?
Secret o zaman yalan söylüyor oğlum, Allah Allah.
Yalan söylemiyorum, imkanı yok dediğim şey
Secret.
Sinan doğru info verdin mi şu ana kadar hiç?
Survivor'dı işte.
Ben kaçırdım.
Bir daha böyle oyun oynarsan seni götünü sikerim.
olduğunu söyledi.
Bak seni var ya vallahi sikerim yani.
İbo'ya verin, İbo'ya. İbo'ya, İbo'ya ver.
Amına kodum bir de
Evet İbo'ya ver.
Samet birer gün yapılır. Samet'in ben hani taktım çünkü o tas olayını, tamam. Tas kafaya konur. Çağrı'nın odasındaki arkada baterilerin yanına çömelir. Ben orada bateri çalarım. Kafaya da tıs diye son bitirişi.
Yarrağımın başını alırsın sen bak.
yaparım.
Yarrağımın başı.